Bugün sizlere Japon mutfağının en beğenilen erişteli ramen çorbasını yapıyorum. Benim en sevdiğim ramen çeşitleri içinde en baş sırada gelen tantanmendir. Ben lezzet olarak acı baharat aroması ve yoğun et suyu birleşimini çok severim. Çin mutfağının Sichuan bölgesi yemekleri benim en sevdiğim mutfaklardandır. Tantanmen köken olarak Sichuan bölgesine ait Çince adı ile dandanmian'dır. Japon mutfağı bu çorbanın mevcut lezzetini mükemmel mutfak teknikleriyle yeniden yorumlayıp lezzetine lezzet katmıştır. Ramen çorbasının üzeri için iki adet yumurtayı altı dakika kaynar suda kaynatıp buzlu suya alalım. Ramenin yumurtası orta pişmiş olmalıdır. bir yemek kaşığı ayçiçek yağı, iki diş kıyılmış sarımsak. Orijinal tarifte farklı bir et ürünü kullanılmaktadır. Ben Türk damak zevkine yakın olması için yüz elli gram dana kıyma kullandım. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar taze zencefil rendeliyoruz. Bu çorbanın kökeni Sichuan bölgesinden geldiği için orijinal tarifte Sichuan sos kullanılmaktadır. Siz dilerseniz sevdiğiniz bir acı sosu ya da Arnavut ve pul biberini susam yağında bekletip kızgın yağ üzerine döküp benzer bir lezzet yakalayabilirsiniz. bir yemek kaşığı Çin şarabı kullanmaktayım. Siz beyaz şarap ya da pirinç sirkesi kullanabilirsiniz. dört yemek kaşığı soya sos. Kıymamız pişene kadar güzelce kavuralım. iki yemek kaşığı tahin. bir tatlı kaşığı soya sos. bir tatlı kaşığı pirinç sirkesi. bir tatlı kaşığı acı biber yağı. Pul biberin üzerine kızgın ayçiçek yağını dökerseniz acı biber yağını elde edebilirsiniz. bir çay kaşığı susam yağı. Tüm malzemeyi karıştıralım. bir adet taze soğanın beyaz kısmını ince bir şekilde kıyalım.
Karışımımızın içine ekleyelim.
Sonra tekrardan aynı şekilde karıştırmaya devam ediyoruz.
Tekrardan aynı şekilde karıştırmaya devam edelim. Orijinal tarifteki gibi bok choy kullanarak yapıyorum. Bok choy yerine ıspanak ya da pazı yaprağı kullanabilirsiniz. Yaklaşık olarak bir dakika kaynayan suyun içinde kaynattık. Asya mutfağında sebzeler genellikle çok fazla kaynatılmaz. Soğuk suda diri bir şekilde bekletilir. Benim hazır dondurulmuş eriştem vardı. Sizler zincir marketlerde satılan egg noodle'dan yapabilirsiniz. Hazır Asya eriştesi ile yaptığınızda kaynatmak yerine kaynar suda on beş dakika bekletin. Orijinal tarifte farklı bir et suyu kullanılmaktadır. Ben çorbaya lezzet kattığını düşündüğüm için iki su bardağı tavuk suyu kullandım. Tantanmen çorbasının rengi kremamsıdır. Ben çorbalık tavuk kemiklerini altı saat kısık ateşte kaynatıp aynı kıvamı elde ettim. Sizler daha kolay şekilde yapmak isterseniz yarım çay bardağı süt ile tavuk suyunu kaynatabilirsiniz. dört adet taze soğanın genel olarak yeşil kısımlarını kullanarak ince şekilde kıyalım. Yapmış olduğumuz tahinli karışımdan bir yemek kaşığı çorba kasemize alalım. Kaynatmış olduğumuz tavuk suyundan bir buçuk çorba kasesi yaptığımız tahinli karışımın üzerine dökelim. Ardından haşladığımız eriştemizi yatay şekilde kasemizin ortasına yerleştirelim. Sıcak olan kıyma karışımımızı bir büyük yemek kaşığı ile kasemizin üst köşesine ölçülü bir şekilde yerleştirelim. Hafif haşlanmış olan bok choylarımızı kıymalı karışımımızın yan tarafına düzenli şekilde yerleştirelim. Daha önce kıymış olduğumuz taze soğanları bok choyların yan tarafına dökelim. Son olarak altı dakika haşlayıp soğuk suda beklettikten sonra soyduğumuz orta pişmiş kıvamdaki yumurtamızı ikiye bölüp sunumumuzu sonlandıralım.